Asil, arkadaşlarına nereye geldiğini söyleyecek misin? <laughs> Koşma, gel. Asil, ama bizim yanımızdan yürüsen daha iyi olmaz mı? Asil, bu ne? <laughs> Kocaman. Oraya girmiyoruz ama. Oraya girmiyoruz. Oraya girmemen gerek. Çık anneciğim. Düşebilir. Hadi gel. <laughs> Elledin mi? Tamam, hadi gel. Ama oraya girmesek daha iyi, tamam mı? Hayır, açmıyoruz. Ne söylüyorsun? <laughs> Çocuklar şuraya bakın. <laughs> Çok güzel değil mi? Işıkları da var. Nereye gittin? Be. <laughs> Evet, geldin. Ne taraftan gideceğiz şimdi Asil? O taraftan değil, bence böyle gideceğiz.
Biliyorum ben zaten böyle gidiyorum.
Biliyor muydun?
Biliyorum zaten.
Sen zaten her şeyi biliyorsun değil mi? Yeleğini çıkarmak ister misin?
İşte dadışım. Dadışım. Benim yeleğim yok, sadece dadışım var.
<laughs> O ne demek? <laughs> Eyvah.
Yok.
Evet, onlardan yok.
Yasak.
Evet, aslında bir tane sözüm var, baston şeker.
Kardan adam. Alalım.
Alamayız onu, her gördüğümüzü alamayız.
Alalım. Neden kardan adamı alalım?
Evet ama bak, buradaki her şeyi bir kere ellemememiz lazım. Ellememiz yanlış oluyor. Kırılabilir şeyler olabilir, tamam mı? Anlaştık mı? Nereye? Çok önden gitmiyor musun?
Aşağı inmiyor.
Evet, aşağı inmiyoruz çünkü aşağıdan yukarı çıktık zaten. Asil, ya kapalıysa oyun parkı?
Neden?
Çünkü buraya bayağıdır gelmiyoruz ya. Ya kapalıysa? Kapalı olabilir mi sence? Ne olur o zaman?
Başka oyun parkına gidelim.
<laughs> Yürüyen merdiven. Oradan nasıl geçeceksin?
Aa, geçemem.
Ha. Çünkü çok dardı, değil mi?
Yürüyen merdiven yukarı.
Dikkatli. Orayı tutmasak iyi olur demiştik ya. Yürüme anneciğim. Asil, bekle. Bekle.
Değil mi?
Bizden çok uzaklaşmaman gerekiyor. Asil, Noel Baba gördüm. Noel Baba gördüm.
Nerede?
Şu tarafta.
Evet, ben de görmüştüm.
Size de göstereyim. Tada. Asil, duymadık. Tekrar söyler misin?
Siyah beyazda.
<laughs> Hadi. O da tehlikeli çünkü oralar cam. Öyle şeyler yapmıyoruz, tamam mı? O nasıl yürümek? <laughs> Asil, o nasıl yürümek? Ve oyun parkı göründü mü?
Görünce.
Görebildin mi?
Evet, bebekler var ya o.
<laughs> Çarpışan arabaların oraya çıkıyoruz. <laughs> Evet, göründü. <laughs> Asil. Asil şuradaki tırmanma duvarına uzun zamandır gelmek istiyordu. Gelememiştik buraya. Tırmanma duvarı burayı mı söylüyordun? Oraya mı gireceksin?
İlk oyun
Aa, ama bir şey söyleyeceğim Asil. Ya tırmanma duvarına ya da oyun parkına. İkisine birden olmaz. Bir tanesini seçmen gerekiyor. Oyun parkı mı? Asil Bey'in süresi doldu ama gelene kadar. E hani bir kere kay gel demiştim sana. Gitti yine gelmedi. Süremiz doldu. Hadi ayakkabılarımızı giymemiz lazım. Hadi bakalım. Asil, güzel mi böyle? A V M'de bir oynadı, bir oynadı oyun parkında. Bakayım bir suratına Asil. Terledi hep. Aa, <laughs> evet, siyah beyaz köpek. Çocuğun Beşiktaş damarı kabardı bugün. Şimdi tabii yoruldu Asil Bey. O yüzden babasının omzuna çıktı. Öyle mi Asil? Yoruldun mu? Ama bence in. Yeterli değil mi bu kadar? Neden?
Çok yoruldum.
<laughs> Çok mu yoruldun?
Beşiktaş.
Asil, bir daha söyle.
Beşiktaş seninle öne geldi.
Beşiktaş. Gücümüzü atmaya geldik. Ormanda kar, ormana geldik. Kartal yok peki. Beşiktaş.
Ne yapıyoruz şimdi? Evet, arkadaşlarına bir görüşürüz de bakalım.
Unutmayın.
Önüne bak.
Kafalamayın, parkına gitmeyin.
<laughs> Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.